Emekli olanlar ve ev, ev sahibi olamayanlar bugüne kadar ev sahibi olma imkanını yakalayamadıkları için bundan sonra da tekrar ev sahibi olmaları mümkün değil. Çünkü o açıklamadan bir gün önce veya bir gün sonra e, ev fiyatları en az yüzde on beş yirmi arttı. E, ama verilecek kredi miktarını karşılayacak ne bir emekli var ne bir çalışan var. Normal devlet memuru, işçi, emekli. Ev sahibi olmak için ayda on bin, on beş bin, yirmi bin lira taksit ödeyebilir mi? Ödeyemez. Dolayısıyla Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Yani ev fiyatları gün, gün geçtikçe daha çok artıyor zaten. Ve bundan daha çok maruz olan öğrenciler olarak düşünüyorum yani. Çünkü öğrenciler de çok artık gittiğimiz yerde, biz geçen Gaziantep'e gittik yani. Ev kiralarını sorduğumuzda orada bile bin liradan aşağı yok neredeyse. Yani bir öğrenci için, ki bodrum katı gibi bir yer orası da yani. Çok iyi bir yer değil. Yani bu şekilde durumu olmayan insanlar için, yani bizim için, öğrenciler için çok zor duruma sokuyorlar yani gittikçe.
altmış yaşındayım. Hala çalışıyorum emekli olduğum halde hayat pahalılığından dolayı. Ne söyleyeyim? Ee, adam on seneliğine çekse bir trilyon yirmi dört lira aylık ödemesi var diyorlar. Doğru mu bilmiyorum. E nasıl alacak? Küçük esnaf, asgari ücretle çalışan nasıl alacak? Sizce alabilir mi? Ve her şeyde yüzde yüz katladı. Pazar öyle, çarşı öyle. Allah yardım etsin halkımıza. Bak ben emekliyim. iki bin sekizde dokuzda emekli oldum. altmış yaşındayım, hala gidip sabah sekizde akşam sekize kadar çalışıyorum.
Yani şimdi tabii ki konut fiyatları yükseldi ama bu işin bir ucunda da kiracı kesimi var malum. E, bu işler e, arz talep meselesi. Yani siz, ben kendim de bir kiracıyım. Yani devletin bana verdiği bir memur emeklisiyim. Devletin bana verdiği miktar belli ama kira bedeli çok farklı. Yani burada belli bir kesim e, Rantı elinde tutan kesim için güzel bir olay. Ama bir de bu işin öbür yanında var. Elinde rant olmayan normal emekliler var. Milyonlarca emekli var. Milyonlarca şey geçim darlığı çeken insanlar var. İşte kirası beş yüz iken adamın devlet ona bir beş yüz lira zam yapmıyor ama e, ev sahibi bunu beş yüz lira birden zam koyarak bunu bin lira yapıyor. Bunun da önünü açmış durumda. E, yani ne diyelim ki yani neresinden tutacağımızı şaşırdık.
Ya bizler de e, ev sahibi olma peşindeydik. Fakat şu günlerde e, aşırı her şey çıktı. Yani ev sahibi olmak, e, ev bulmak e, söylenen klişe lafla hayal oldu ama gerçekten hayal oldu. Yani e, ya bu gidiş nereye kadar sürecek? E, bilemiyoruz. E, her şey çok aşırı pahalandı. Yani bu ülkede e, bilim yok, teknoloji yok, e, üretim yok. Eldeki malı pahalandırır. E, böyle bir ekonomi yürür mü bilmiyorum. Ya dünyanın hangi ülkesinde var? Var olan malları pahalandırarak o ülkenin ekonomisini e, düzlüğe çıkarmak. Böyle bir şey var mı? Yani insanların yetenekleri olmadıktan sonra üretme becerikleri, bilimsel tasarımları o, olup bunlara bakmadan elde ne var? Domates mi yetişti? Domatesi pahalandır. Biber mi var? Biberi. Ev mi var? Evi pahalandır.
Kiracıyım. Yani burası Ankara ama hani duyduğumuza göre İstanbul felaket. Yani kira konu şey oradaki problemi soruyorsunuz değil mi? Kira artışlarındaki. Şimdi ben dün haberlerde izledim. Diyor ki dört bin liraya oda, beş bin liraya işte kiralık bulunamıyor falan. Ben şöyle soruyorum. Asgari, asgari ücreti baz alırsak dört bin beş yüz lira civarı olmuş. Emeklilerin durumu malum. Peki bu insanlar, öğrenciler de dahil bu kirayı nasıl ödeyecekler? Şahsen dört bin liralık bir oda tutamam. Çünkü benim o kadar gelirim yok. Hırsızlık mı yapıyorlar? Yani benim diyeceğim şu. Yok kardeşim, mülteci bile değilsiniz. Mülteci bile değiliz. Sizin çocuklarınız mülteci bile olamayacaklar kendi ülkemizde. Yani ben onu diyorum. Eğer bir, bir kira dört bin lira olduysa kızlar üniversitede okuyorlarmış, masaj salonlarında çalışıyormuş. Yazıklar olsun onların diplomasına. Yazıklar olsun onlara. Yani ben başka da bir şey diyemiyorum. Ne yapmamız gerekiyor? Bu hayasız akına dur dememiz gerekiyor. Bedeline katlanmak gerekiyor.
E, her şey zaten korkunç derecede artmış durumda. Sadece konut değil ki. Dolar bu şekilde gittiği müddetçe zaten her şey ikiye, üçe, beşe, ona katlıyor yani. Bu şekilde Ben dün de ekmek alamayan adam gördüm. Yemin ediyorum ağlaya ağlaya eve gittim. Çıkarttım oradan iki ekmek verdim adama ama yani biz ben Ayrancı'da oturuyorum. beş yüz liralık evler şu anda iki milyon. Maalesef yani. Yani şeyin Türkiye bitmiş durumda yani.